Z W CAD Plus iki bin on dört Pro içerisinde shell komutu nedir, nasıl kullanılır, bunlardan bahsedeceğiz. Solid tab'i altında Solid Editing panelinde shell komutu ile ekranımızda bulunan herhangi bir katı parçanın, e, yüzeyinden çıkartma işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Yani bir tür boşaltma işlemi, e, yapabiliyoruz. Bu parçanın iç kısmında, e, oluşturuluyor. Biz bir, e, küp çizdik. E, şöyle hide ile baktığımızda bakın, e, bir kutu küp şeklinde, e, nesneyi oluşturduk. Şimdi shell komutunu kullanarak bunun içinde bir boşaltma yapacağız. Örneğin, e, komutu şu şekilde parçayı seçmek, e, ile başlatıyorum. Enter tuşuna bastıktan sonra remove, e, mesafelerinin girilmesi gerekecek. Şöyle tekrar komutu çalıştıralım. Nesneyi seçtim. Şimdi seçer seçmez bana bir sonraki bölüm karşıma geliyor. Remove face, e, kısmı. Buradan hangi yüzeylerin açık kalmasını sağlayacağım. Eğer bu vaziyette yaparsam, e, hani Enter'a bastım az önce, bir mesafe girmem istendi. Mesela beş yazıp Enter'ladığımda bakın bütün yüzeylerin, e, var olduğunu hala görebiliyoruz. İçinde bir boşaltma gerçekleştirildi. E, slice ile beraber parçayı kestiğimizde içinin boş olduğunu görebiliriz. Ama bu bize fiziki bir şey, e, ifade etmeyeceği için ben, e, ayrıca remove face'i de göstermek istiyorum. Şöyle parçayı seçtik. Şimdi hemen bize karşımıza bir remove face geldi. Bir parçanın, e, yüzeyini kaldır dedi. Hide ile yaparsam daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Shell komutuna girdim. Parçayı seçtim. Şimdi remove face'de mesela şu yüzeye, e, remove yapmak istiyorum. Ve Enter tuşuna bastım. beş milimetre yazıp enterladım. Şimdi tekrar bir hide işlemi gerçekleştirelim. Bakın bir tane yüzeyde boşaltma gerçekleştirildi. Orbit ile şöyle döndürdüğümüzde aslında bütün çizgilerin aynı olduğunu görebiliyorsunuz ama içeride bir tane yüzeyi, e, açık bıraktı artık. Eğer iki tane yüzey seçseydim ön yüzey ve üst yüzeyde boşaltılmış olacaktı. Dilerseniz şöyle View'dan Shade modunu alalım. Böyle daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Orbit ile parçayı döndürdüğümüzde bakın içeride bir boşaltma söz konusu. Geri alalım yaptıklarımızı. Üst tarafı da aynı vaziyette oluşturmaya çalışalım. Shell komutuna girdim. Parçayı seçtim. Şimdi remove edilecek yüzeyleri seçiyorum. Şu yüzey ve şu üst yüzey olarak iki tane parçayı seçtim. Enter tuşuna bastım. Mesafeyi de on yazıp enterladım. Bakın ön yüzey ve üst yüzeyde, e, bir çıkartma işlemi gerçekleştirildi. Ne oldu? İçini, e, buraları kaldırmış oldu. E, shell işlemini gerçekleştirirken. En, e, şöyle E S C'ye basıp çıktım. Hide yapıp enterlıyorum. Bakın ön ve üstün, e, boşaltılmış olduğunu görebiliyorsunuz. View'a gelelim. Tekrar Başka bir görüntü seçtik ve bakın orbitle beraber döndürdüğümde görmüş olduğunuz üzere her taraftan eşit on yazmıştık. on kenarlardan mesafe bırakarak burada tabii ki dış yüzeyi baz alıyor. Eğer bir hareketli bir yüzeyiniz varsa, bir hareket eden bir yüzeyiniz varsa içini boşalttığınızda hep aynı paralellikte boşaltma işlemi gerçekleştirilmiş olacak. Ve böylece e, zor parçaları, yani et kalınlığı olan bir kutu gibi parçalarınızı e, kolaylıkla e, bu komutu kullanarak tasarlayabileceksiniz. Bu dersimizde shell komutundan bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.